Fenerbahce Acibadem Bayan Voleybol takımı geçtiğimiz hafta S E V Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda İtalyan ekibi Bergamo'yu üç sıfır mağlup ederek grubunu lider olarak tamamlıyordu. Bergamo maçının ardından kamp yaptıkları otelde yemek yiyen Fenerbahce Acibadem Bayan Voleybol takımına yardımcı antrenör Kamil Söz bir piyano dinletisi sunuyordu. Gitar çalmayı da bilen yardımcı antrenör Kamil Söz'e sarı lacivertli oyuncular hep birlikte eşlik ediyorlardı. Kamil Söz'ün yemekte piyano çalması oyuncuların ve teknik ekibin oldukça hoşuna gidiyordu. Daha sonra Kamil Söz'den bir parça daha isteyen Fenerbahce Acibadem oyuncuları piyanonun başına gelerek birlikte Yıldızların Altında adlı şarkıyı söylüyorlardı. Kamil Söz piyano çalarken Sarı Meleklerin de şarkıya eşlik etmesi güzel görüntüler oluşturuyordu.
Yıldızların altında.
Bilmiyorum Allah aşkına bu.
Gönlüm sana ecel mi?
Güzel söylemiyor. Utandı.
Gözüm kapansın.
Kamil'e biraz
Tell me what you gonna do, what you gonna do?